Kolay gelsin arkadaşlar. 13 Ağustos 2022. Merhaba bütün arıcı arkadaşlarımıza ve izleyenlerimize. Bunu şuradan başlayalım da. Bu şekilde buraya kadar istemiş. Buraya kadar gücü yetti bunun. Burayı dolduramadı. Ama böyle tabii şey yapana kadar, ne derler ona. İstediği kadar biz bunu veriyoruz. Bu da
Yani bütün arıların hepsi aynı gelişimi göstermiyor mu?
bak bu tarafını yapmamış. Tabii göstermez.
Yoksa bu bölme miydi? Veyahut da nasıl bir durumdu?
Bölme olduğunu düşünmüyorum onun.
He. Bunun gelişimi böyle mi oldu?
Ya böyleydi yani. Biz önde giden gelişen arılarımızı satıyoruz zaten.
Hı hı.
O arkadaş sonra kalanlar bunlar bizim. Bu arılığımızda. Diğer arılığımızda çektiklerimizde zaten 2 katlı 3 katlı bizim de vardı şeylerimiz. Bu aşağıya değmiş. Bunun için biraz zorlanıyorum. Şurada bir şey geziyor. Bir şey. Ne o?
Yok, hiçbir şey yok.
Şurada bana geziyor gibi geliyor böyle.
<laughs> Şu anda bir şey yok.
Orada bir herhalde bal bulaşıyor oluştu. Geziyor yani orada. Arı olduğunu düşündüm de gösterecektim onu.
He.
Gezse de yani böyle gezer burada.
He. Geçse de sakin bir şekilde.
Anca sıkıştırırsam bir sokma hareketi yapıyor.
Kenarında elinin altına denk gelirse.
Evet. Evet. Denk gelir öyle. Biraz önce öyle oldu. Öyle gezer şeyde gezdiği gibi. Şu süpürgeyi ben
Heh. Dur vereyim.
verebilirsen şey hazırlayayım.
Hı hı.
Gelene kadar.
Alayım.
Geldi. Aman freni iyi tutuyor.
Maşallah hemen.
<laughs> La yavaş. Maşallah elemanım.
Fıldır fıldır.
He, çok şey hareketli.
Evet.
Yani hakkını veriyor işini.
Arılar da öyle, eleman da öyle.
Arılar da hakkını veriyor. Eleman da öyle.
Maşallah siz de öyle. <laughs>
Maşallah. İnşallah bütün arıcı arkadaşlarımız da aynı olur.
Yani amaç aslında yani gerçekten de bütün arıcı arkadaşlarımın alayım.
Şöyle bir kenara koyalım. Şurada durabilir. Ha, öyle de olabilir.
Hı hı. Ben alayım.
İki tane götürsün buradan.
Bütün arıcı arkadaşların aynı şekilde mutlu bal almaları.
Ya bu şekilde zaten bunu duyurmamdaki amaç o benim. Dur hemen bunu da vereyim. Al süpürdüm zaten. Koş. Evet. Burada bir karakovan. Ha buyur işte. Bak.
Evet.
Şimdi bunu indireceğim. Buyur. Bak hala çıkmış doğum yapan bir erkek baba var burada. Bu babalar bak hala doğum yapacak, şey yapacak. Bu çünkü üretimlerinin kalitesi açısından bu önemli.
Evet.
Her zaman bunlar verilir.
Şu mevsimde 13 Ağustos'tayız.
Bu mevsimde bile burada çıkmak üzere.
Halen erkek çıkan ya bak şurada da bir tane doğumda.
Bak çekebilirsin.
Evet.
Bak ben çıkartayım, hatta yardım edeyim, onu çıkacak böyle sıfır doğmuş. Bak ne kadar güçlü, büyük, cüsseli.
Evet. Şimdi onlar
Bunu almayacağım. Bu burada duracak. Onun bir tanesi bile kıymetli bizim için.
onu iyice Tamam.
Bunu alalım.
Ne zaman ki onlar tam anlamıyla kesildi o zaman
Ah, su döktürerek git. Şunu da alalım.
ana arı üretimini de durduracaksınız o zaman.
Tabii. Tabii tabii. Evet.
Erkek arıların yoğunluğu.
Bunları buradan zaten kovana koymamaya başlarlar.
Şuralarda da erkek arıları görüyoruz zaten.
O andan itibaren üretimlerimiz durur bizim. Hı. Tamam bak burada da tamam.
Şöyle.
Burada. Şimdi bak kovanda hiç ne bir yapışma var ne bir şey var.
Evet.
Ölçüsü güzel olduğu için böyle biz de tabii buna dikkat etmek lazım. Bazen gözümüzden kaçıyor ne kadar da olsa. Arkadaşlar herkese kolay gelsin, iyi sezonlar diliyorum.